Merhabalar, ben Kardelen, Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim. Bugün e, komite haftasında, final haftasında olan bir tıp öğrencisiyle ve iki bin yirmi bir Y K S öğrencisi ders çalışacak beraber. Aralarda sohbet de edeceğiz. İşte Y K S öğrencisi nasıl çalışıyor, neler yapmalıyız ya. Ben küçük küçük tavsiyeler de vereceğim. Tıp fakültesi hakkında konuşacağız biraz. Bu şekilde farklı bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman başlıyoruz. Kardeşim Sudenaz var. Sudenaz iki bin yirmi bir Y K S T M öğrencisi. O sınava hazırlanıyor. Hazırlanmaya çalışıyor diyelim. Benim de final haftam. iki hafta sonra sınavım var yirmi Temmuz'da. Ben finale çalışacağım. Sudenaz Y K S'ye çalışacak. Aralarda da hem Y K S hakkında hem de tıp fakültesi zor mu? İşte iki bin yirmi bir Y K S öğrencileri nasıl çalışmalı falan sohbet edeceğiz. Evet. Memnun musun halinden? Ablam ben olduğum için çok mutlusun değil mi? Evet. Sudenaz heyecanlı olduğu için konuşamıyor. Şimdi başlıyoruz.
Ne heyecan, ne heyecan.
Başlıyoruz dedim. Başlıyoruz dedikten sonra cümle kurulmaz. Şimdi Sudenaz pa- paragraf çözecek. Her gün sabah kalktığında paragraf çözüyor.
Teşekkürler.
dört test, beş test.
Ne yapıyorsun? Şey, senin yazdıklarını yazıyorum. Bunları boşa yazmışsın. Sus sus. Çözeceğim abla, bir dakika karışma.
Kahvaltımızı yaptık. Molayı bir tık uzatsak da sonunda masaya oturduk. Sıradan paragrafa devam edecek. Ben de notum bitmişti. Diğer notuma geçeceğim.
Sudenaz çalışmak için bahane ya, uzandı şimdi oraya. Çalış, çalışmamak için bahane yapma, gel buraya.
Kur'an çarpsın.
Hayır, kalkar mısın?
Dur şu an çok kötüyüm.
Hayır Sudenaz kalk.
Annem ara.
Hayır kalk.
Hastaneye gitmemiz lazım.
Sudenaz hadi.
Çok kötüyüm.
<laughs> Hastaneye gitmemiz lazım.
Ama cidden beş dakika mola.
Hayır Su, zaten on dakikadır çalıştık daha.
Dondurma midemi bozdu simitten sonra dur.
Yemeseydin.
Canım mı çıktı?
Ders çalışmasam ne olur ki?
Sudenaz. Bak beni kamera önünde bağırttırma. Kalk hadi.
Çok kötüyüm.
Evet, tek kaldık. Şimdi şöyle şu an kamerayı böyle sabitlemeye çalıştık ama biraz şeyden ötürü galiba ben biraz yarım çıkıyorum. Ona dikkat etmeye çalışıyorum. Yani böyle Sudan'da ders çalışmak gerçekten çok zor. Çünkü dokuzdan on birde pek ders çalışan bir insan değildi ama sınav senesinde herkesin artık sorumluluk sahibi olup derslerine çalışması gerekiyor. Ve Sudenaz'ı çalıştırmak gerçekten çok zor. Yani çok uğraşıyoruz Sudenaz'ın ders çalışması için. Hemen sıkılıyor, hemen kalkmak istiyor. Çünkü masaya uzun süre oturma alışkanlığı maalesef yok. Böyle. Ben de finalime çalışıyorum. Tıp fakültesi zor mu diye bana çok soru geliyor Instagram'da. Instagram'da F on sekiz adında bir blog hesabım var. Ders blogu. Yani tıp fakültesi zor mu? Ben daha birinci sınıf öğrencisiyim. O yüzden hani bunu ne kadar doğru bir şekilde cevap veririm bilmiyorum. Bir iki, iki sene daha falan geçmesi lazım bence benim buna tam net doğru bir cevap vermem için. Şu an bana o kadar zor gelmiyor. Tabii ki de zor. Yine çalışmak zorundayız. Ama hayatımızın her alanında çalışmak zorundayız. Tıp okumasaydım, başka bir üniversite okusaydım da onun sınavlarına çalışmak zorunda olacaktım. Belki daha az çalışırdım ama yine çalışmak zorunda olacaktım. Yani ben Y K S zamanı mezuna kalarak da kazandığım için o iki yıl benim için hem psikolojik olarak hem çalışma olarak gerçekten çok zordu. O yüzden ben hep tıp okumak mı, tıp kazanmak mı e, sorusuna cevap olarak hep tıp kazanmak diyorum. Ama eminim bu ikinci sınıfta değişecektir. Çünkü bizim ikinci sınıf biraz daha zormuş. Bakalım bu şekilde. Ama tıbbi biyoloji çok kötü bir ders. Tıbbi biyoloji çalışıyorum ve sadece birinci sınıfta oluyor tıbbi biyoloji dersi. Ve hani gerçekten çok kötü. Histoloji, mikrobiyoloji, anatomi de yine hani öğrendiğini hissediyorsun. Biraz daha zevkli geçiyor. Hani sen bunları öğreneceksin diye. Ama tıbbi biyoloji öyle değil gerçekten. Tıp okuduğunuzda, umarım hayaliniz buysa, okuduğunuzda demek istediğimi anlayacaksınız. Tıbbi biyoloji seven bir tıp öğrencisi olduğunu düşünmüyorum. Evet, geldi.
Evet arkadaşlar, ben özel derse gidiyorum. Okulum var benim maalesef. Görüş.
Maalesef.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda.
Sudenaz akşam bize eşlik edecek. Görüşürüz.
Şimdi tıbbi biyolojinin üçüncü notuyla devam edeceğim. Bunu yazmam gerekiyor çünkü bu konuda çok iyi değilim. Bakalım. Saat iki. Umarım erkenden bitirip akşam dizi izleyip kitap okuyabilirim.
Çok dinlediğim iki şarkıyı açacağım. Aslında üç de olabilir. Zaten beni Fou'dan takip edenler şu an neyi açacağımı çok iyi biliyordur. Bilmiyorum, bunlar benim bayağı beğendiğim şarkılar. İki haftadır hep bunları dinliyorum. Şimdi biraz ses verelim. Acaba zaten buraya kadar izleyen çıkacak mıdır? Buraya kadar izleyip bu şarkıları dinleyecek olanlar yorumlarda kendini belli etsin.
Çok uzun olacak. O yüzden bu benim ilk hani böyle bir konseptim olduğu için bu videoyu bu kadarla sonlandırayım diye düşündüm. Ama belki akşam yine Sudenaz geldikten sonra yine bir saatlik bir etüt belki yapabiliriz. Buna sonra karar vereceğim. Eğer yaparsak zaten siz izlediğinizde görmüş olursunuz yapıp yapmadığımızı. Yani ben bu şekilde ders çalışıyorum. Sıkıldığımda müzik açıyorum. Yani bence siz de Y K S öğrencisiyseniz matematik, fizik falan çözer, kimya çözerken bence müzikte bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki de paragrafta falan birazcık problem olabiliyor. Müzikle dinlem birazcık değil, bayağı problem olabiliyor. Ama matematik falan çözerken bence müzik de güzel bile olabilir. Yani kendi tarzınıza göre nasıl dinlemek istiyorsanız müzik hani şeyi de azaltır bence. Hani çok sıkılıyorsunuz ya, onu da azaltır gibi düşünüyorum. Yani iki bin yirmi bir Y K S öğrencileri bence artık hani çalışmaya başladıklarını düşünüyorum. Tempolarını arttırmaları gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş Temmuz, evet yani Temmuz'un ortalarına girdik. Bir bakacaksınız Temmuz bitecek, bir bakacaksınız Ağustos bitmiş. Okul açıldıktan sonra gerçekten çok az zamanınız kalacak. Hani keşke yazı çok güzel değerlendirseydik diyeceksiniz. O yüzden hani yaz zamanı, yani tam bu zamanlar Temmuz'da ve Ağustos'ta hani olabildiğince ders çalışmaya çalışın. Tabii ki de kendinizi çok yorup bunu da yapmayın ama hani günde beş altı saat bence artık çalışmanız gerekiyor, öyle düşünüyorum. Yani böyle ben tıbbi biyoloji bitirdikten sonra büyük ihtimalle biraz daha anatomi çalışırım. Sonra biraz biyokimya bakarım. Mikrobiyoloji bakarım. Yani konu çok. Final haftası maalesef böyle oluyor. Umarım kameraya bakabiliyorumdur. Kameraya bakmayı bazen unutuyorum.
Yani bu video konseptini beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yani ben çekerken çok eğlendim. Yani eğer siz de beğendiyseniz bunların devamı gelir. Hani bunu edit, editleyip hızlandırmayı düşünüyorum ders çalışırken. Ama uzun uzun üç saatlik dört saatlik de hani seninle beraber çalışalım derseniz atabilirim. Ya da canlı yayında da beraber çalışabiliriz bu iki haftada. iki haftadan sonra büyük ihtimalle ben bir, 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 bir buçuk ay yani çalışmaya ara vereceğim. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir ve ne yapıyoruz? Beğendiysek kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorumlarda güzel yorumlar yazmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.